Merhaba sevgili seyredenlerim. Bugün de yine bir serimize bir tane daha yeni canlı çekim yapıyoruz. Suallerinizi bekliyoruz. Sizin suallerinizdir benim cevap verdiğim. Yalnızca şöyle bir kitabım var. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Çünkü içinde cidden hakikaten evlilikle, ilişkiyle ilgili ne varsa hepsi ama hepsi cevaplanıyor. Tabii ki benden de canlı olarak dinleyip sorup dinleyebiliyorsunuz. Evet, ilk suali alalım.
İkinci evliliğimi yaptım ve karımın ilk evliliğinden olan kızına ilgi duymaya başladım. Henüz daha 19 yaşında. Bunu nasıl engelleyebilirim?
Vallahi şekerim, bunu korkunç kelimesiyle adlandırıyorum ve sadece şu kadar söylemek istiyorum. Böyle bir his duyuyorsan derhal ama derhal bir psikiyatra git. Çünkü bu anormal bir doğru bir şey, bir davranış. İnsan evlendiği karısının çocuğuna böyle bir şey hissedebilir mi? Demek sen o kadının ya parasına ya şuna ya buna kapılıp evlendin. Şimdi de kızına göz dikiyorsun. Çok çok yazık sana. Sana söyleyebileceğim tek şey bunlar hakikaten hastalık. Onun için sen bunu git psikiyatr bul, anlat bu rezaleti. Onun verdiği telkinler, ilaçlar vesairelerle eğer bir şey yapabiliyorsan ne ala, yoksa derhal boşan, o şehirden de git. Böyle şey olmaz. Çok ayıp, çok çok yazık. Evet.
Kendimden oldukça küçük ve maddi durumu iyi olmayan erkeğe aşık oldum. Ailesi benimle evlenmesine çok karşı fakat birbirimizi seviyoruz. Ailesine nasıl yaklaşmalıyım?
Hem büyüksün, hem senden daha az para kazanan bir erkek. Üstüne üstlük de aile bunu istemiyor, bu durumu. Neyse ki efendi düzgün bir ailesi varmış. Hiç olmazsa para uğruna boş ver deyip bunları kabul edebilirdi. Senin daha büyük olman önemli değil. Bugün artık herkes büyük küçük bakmıyor. Kim birbirini seviyorsa evlenebiliyor. Ama dediğim gibi o böyle karısının kızı yok, kardeşi. Hayır, böyle şeyler yok. Bu başka şeylere giriyor. Bunun belki de rahatsızlık olduğunu kabul etmek lazım. Ama şimdi burada aileye karşı nasıl davranacaksın? Aileyi illa seni size aferin demesi için ya da kendilerini naza çekip size, sizden, senden bir şeyler beklemesi gibi bir şeyler söz konusu değilse normal her zaman gibi Çocuklarını seven, iyi niyetli, efendi, düzgün bir kız olacaksın. Öyle tabirim güzel değil ama yalakalık sakın yapma. Aman beni sevsinler diye uğraşma. Katiyen gerekli değil bunlar. Bunlar çünkü illa olmayanı olanı olması için uğraş gösteriyor. Ben senin yerinde olsam böyle bir uğraşı vereceğime sen sen ol. İyi davran. Nasıl normalde nasıl davranırsın? Birbirini seven insanlar nasıl otururlar, kalkarlar? Bunları öne al. Ama onların yanında şılap şılap öpmeler ya da sarılmalar ya da ne bileyim onların rahatını kaçıracak davranışlarda bulunmayacaksınız. İlgi göster, alaka göster. Eve karşı, evdekilere karşı ne bileyim yapıcı ol. Yahut kalkıp da güzel konulara iştirak et. Giyiminle, kuşamınla çok farklı olma. Bunların hepsi saygı göstergesidir. Bence samimi, saygılı, cici, hoş bir insan ol. Ama aile illa istemiyor diye de çocuk senden vazgeçsin demiyorum. Eğer aileyi kaybetmeyi göze alıyorsa o zaman şey yapabilir. Yani ne istiyorsa yapabilirsiniz. Ama aile eğer seni görerek hala istemiyorsa o zaman aşk mı aile mi diye düşünecek. Birinden birini seçme zorunda kalmanıza çok üzülüyorum ama aşk da çok önemli. Evet.
Bir gelinin kayınpederiyle sınırı ne olmalıdır?
Bir gelinin kayınpederiyle sınırı ne olmalıdır? Babasına gösterdiği alakayı, ilgiyi, şefkati gösterebilir. Ancak kucağa oturmak, öpmek, canım diye ikide bir sarılmak, bunları par prensip kabul etmiyorum. Diyeceksiniz ki ne var bunda? Kardeşim sen en iyi niyetinle davranırsın. İşte o deminden beri bu anormalitelerden bahsediyoruz. Adamcağızın da anormal olma ihtimali olabilir. Bence sınırı geçmeden olması gerektiği kadar daha çok saygı, dikkat, çok yaklaşmamak, aynı <laughs> yatakta yatmamak ya da ne bileyim ben bir kız çocuğunun babaya gösterdiği kadarı ilgiyi, alakayı göstermek yeterli. Çünkü kayınvalidenizi de sinir etmenizi istemem. Eğer bugün de tahmin ediyorum bu kadarla kalalım. Çünkü ne kadar çok yapıyoruz görüyorsunuz. Pazartesi, çarşamba, cumaları çekiyoruz ve sizler taze taze konuları görüyorsunuz. Bütün suallerinizi sorun.
Ve kitap istiyorsanız bu kitabı, bu kitap için de aynı yerden hem suallerinizi soruyorsunuz, hem eğer özel görüşmek istiyorsanız onları hallediyorsunuz. Hem kitap istiyorsanız size 2 gün içinde bu kitap geliyor. Hatta bir gün içinde Almanya'ya, Fransa'ya, Avrupa'ya, her yere gidiyor bu kitaplar. Onun için tavsiyemdir. İstediğiniz her türlü konu için bir telefonumuz var. O telefondan istediğiniz bilgiyi ve hizmeti alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar oluyor. Sizi sevgiyle uğurluyorum.